Bunda bir bedeli var. Yani bunda her nimetin bir bedeli var. Cenab-ı Hak sümme letüs'elinne yevmezin anin naim buyuruluyor. O gün verdiğimiz nimetlerden sorulacaksınız buyuruluyor. Ömrümüz ne kadar belli değil. Geçen geçti, mazi geçti. Onu kiramen katibi mühürledi. O dosyalarda bir tadilat yapma imkan yok. Yarın da meçhul. Efendim yarın diyenler helak oldu buyuruyor. Yarın neredeyiz o da belli değil. Çünkü anımız çok mühim. Cenab-ı Hak, ey iman edenler, Allah'ın azameti ilahisine göre takva sahibi olun. Ancak Müslümanlar olarak can verin buyuruluyor. Demek ki bütün bu hayatımızda bizim itina göstereceğimiz, gayretlerimizi teksif edeceğimiz en mühim hadise Cenab-ı Hakk'ın verdiği bu imanı koruyabilmek ve iman ile bu son nefesi verebilmek. Cenab-ı Hak peygamberlerin dışında hiçbir kimseye bir teminat vermiyor. Biz peygamber gönderdiğimiz toplumları da gönderdiğimiz peygamberleri de hesaba çekeceğiz buyuruyor. Yani peygamberler dahi bir hesaptan geçecekler. Hatta o gün, o kıyamet günü ümmetler peygamberlerin yanlarına gidecekler, şefaat isteyecekler. Onlar da biz kendi derdimizle meşgulüz, sen Muhammed Mustafa'ya git diyecekler sallallahu aleyhi ve sellem. Ve Cenab-ı Hak bizi öyle bir peygambere elhamdülillah bir ümmet kıldı. Ve bunun bir şuuru ve bunun bir idraki içinde yaşayabilmek ve Peygamber Efendimiz'i daha yakından tanıyabilmek. İşte onu eshab, sahabi yakından tanıdı. Yakından tanıyınca o hayat tarzı ne şekilde değişti, ne kadar bir ruhanileşti ve bütün kainatı bir asr-ı saadet ikram edildi. Yani en güzel bir toplum teşhir edildi. Yine ayet-i kerimenin devamında melekler diyorlar ki o vefat anında biz diyorlar dünya hayatında beraberdik diyorlar. İşte bu hayır hasenat işlerindeyken, Allah yolundayken, Cenab-ı Hakk'ı zikrederken biz sizinle beraberdik diyorlar. Bundan sonra beraberiz diyorlar. Bir müjde veriyorlar. Çünkü ondan sonraki devreler de mühim. Yalnız olarak bir kabre gireceğiz. Kabir zor bir hadise, kolay bir hadise değil. Efendimiz zaman zaman o kabir başında ağlamıştır çok. Hatta bir sahibi salihlerden bir sahibi Muaz'ı diyor, kabir sıktı da sıktı diyor. Sonra kabir açıldı buyuruyor. Kabir büyük hadise. Kıyamet daha büyük bir hadise. O kıyamet infilakını Cenab-ı Hak bildiriyor. O nasıl bir infilak olacak? Hac suresinde o ne kadar büyük bir zelzele, büyük bir deprem ki süt veren anne çocuğunu bırakacak.
Hamile kadın çocuğunu itrah edecek. Sen insanları sarhoş olarak görürsün buyuruluyor. Fakat onlar Allah'ın azabından sarhoştur buyuruluyor. Yine çocukların, masumların saçları ağarmış, kırışmış ihtiyarlar halinde. Yani dünyada hiçbir ufak çocuğun korkudan saçları ihtiyarladığını, saçları aklaştığını, yüzünün kırıştığını görmedik. Fakat bu o kadar bir müthiş bir hadise, o kadar bir korku ki. Hatta mücrimlerin gözlerinin fırlayacağını Cenab-ı Hak bildiriyor. Dışarı fır korkudan. Yine Abese suresinin sonunda en yakınından kaçacağını. Diğer bir ayet-i kerime, eğer o gün, sırf o gün, sırf o gün kurtulmak için dünyada olsa dünyada en yakınlarına, malını, mülkünü en yakını fidye vermek caiz olsa hepsini fidye verip o günün şerrinden kurtulmak ister buyuruluyor. Enbiya suresinin sonunda bir tomar kağıdın büktüğümüz, dürdüğümüz gibi o bütün dünyayı ve semavatı bükeceğiz buyuruyor, düreceğiz buyuruyor. Onu da eski haline getireceğiz buyuruyor. Bu Allah'ın vaadidir diyor. Bu muhakkak mutlaka olacak buyuruyor. İnsanları cehennem üzerinden geçireceğiz buyuruyor. Mümin, bütün müminleri. Zalimleri oradan aşağı atacağız buyuruluyor. Yani Cenab-ı Hak o güne hazırlanmak. İşte melekler, biz dünya hayatında sizinle beraberdik. Bundan sonra kabir hayatında da onun ahiret hayatında sizinle beraberiz derler. Fakat de bu büyük bir bedel. Ve bu bedel de dünyada ödenecek. Kabirde kazanmak, kaybetmek yok. Hatta İlyas Aleyhisselam'a Ezrail geliyor. Ezrail gelince ürküyor. Ezrail soruyor, sen diyor İlyas diyor peygambersin diyor, ölümden mi ürktün diyor. Yok diyor, ölümden ürkmedim diyor. Bu dünyada diyor çok huzurlu bir hayatım vardı diyor. İbadetlerim vardı, hayır hasenatım vardı, dinimi tebliğ etme vardı. Bu bana güzel bir lezzet veriyordu, beni kazandırıyordu, ruhen yüceltiyordu. Fakat şimdi ben ta kıyamete kadar kabirde rehin kalacağım. Dünya hayatımızı uzun diyoruz, kısa diyoruz, şöyle geçecek, böyle geçecek filan diyoruz. Esas mezar hayatımız ne kadar? Kıyamete kadar. Yani onu nasıl geçireceğiz mezar hayatımıza? Hadi ömür burada elli sene, yüz sene vesaire. Kabir hayatı, kıyamet ne kadar bilemiyoruz ki meçhul. Kaç yüz sene belki mezarda kalacağız. Adem Aleyhisselam'dan bugüne kadar belki on bin küsür sene geçti. Yani on bin, on bin küsür sene kabirde bekleyenler var kıyamet. Biz de bir müddet sonra şu kalabalıkta hiç kimse kalmayacak. Yani mühim olan bu kabir hayatına hazırlanabilmek, son nefes hazırlanabilmek ve kıyametteki o mahkemedeki o duruma hazırlanabilmek.